Bir de ifadeyi ters çevirip bir de eksiyle çarpma.
İfadeyi niye ters çeviriyoruz?
E, hani hocam çünkü eksiyle çarpınca çevriliyor ya. Yani bir de eksili halini yazıp ikisi de mutlak ya hocam.
E, hayır yapamazsın öyle.
Hani eşittir hani.
Yo, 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 yo. Anladım anladım yapamazsın.
Tamam.
Eşitsizlik varsa karesini alabilirsin. O, bir tarafını iki, yani ikisini e, anladım ben seni, eşit yapıp sonra hani o şekilde olmuyor. Hatalı.
Anladım.
Yani şu durumda sadece mutlak olsun veya olmasın hep bu şekilde yapacaksın. Sadece mutlağı yoksa çıkan sonuçları kontrol etmen lazım. Burası negatif mi diye. Sadece mutlağı yoksa burayı kontrol edeceksin. Ama eğer böyle bir durum varsa, bir eşitlik varsa ne olursa olsun buranın işareti böyle olur, böyle olur, fark etmez, altında çizgi olur. Muhakkak karesini alacaksın. Anlaştık? Var mı soru? Geçtim. He, bunu nasıl yazacağız? Onu da yazalım. Çözüm kümesi öyle bırakmazlar. X eksi ikiden küçük, eksi bir bölü ikiden küçükmüş. X eksi bir bölü ikiden küçükmüş. Şöyle yazar bırakır. Biz de öyle bırakalım. Geldim buraya. Şimdi bu mutlak var. Bir de burada var. Biz şunu bir sileyim. İlk yapacağımız işlem bu mutlağı kaldırmak. Kaldırırken de bu beşi şöyle açmak. Sonra her tarafa eksi üç ekledim. Ekledim. Sonra bu mutlak çıktıktan sonra böyle bir ifadeyi az önce göstermiştim. Bir normal yazıyorsun. Bir de her iki tarafı eksiyle çarpıp yer değiştiriyorsun. Artı iki eklediğim zaman eksi altı x dört. Artı iki eklediğin zaman sıfır x on. Bu x için ne söyleyebilirsin? Eğer burada böyle bir şey söylemişse sana. <clears throat> Bazen şöyle yazarlar direkt. Eksi altı ve eksi dö-, e, artı dört köşeli parantez birleşim sıfır on. Ama burada ortak sayılar olduğu için biraz anlamsız kaçar. Aynı sayıyı bir daha kullanmışın gibi. Burada baktığın zaman zaten eksi altı ile dört arasında, e, almışsın. Buraya baktığında bir daha yazarsan bu yanlış olur. Bekleyemezsin böyle bir şey. Ya şöyle yazar.
Şöyle yazabilir. Veya şunu yazar. Geri kalanı buraya yazabilir. Yani dediğim gibi o şıkta kafanı karıştıracak bir şeyler yapmaya çalışır. Ya da bu şekilde yazar ama mantıkla bu şekilde yazmaz. Çünkü bu çok uzun.
Hocam direkt eksi altı ile on arasında diyemez.
Hocam,
Efendim.
Orada rasyonel sayıları
Bir, biri bir şey dedi. Biri bir şey söyledi. Eksi altı.
Hocam arkadaş şey
hocam ben
Tamam, biri söylesin.
direkt eksi altı ile on arasında söylesek olur mu dedi cevabı da.
O da olur. O da olur. Anlaşıldı mı?
hocam ben bir şey sorabilir miyim?
Sorabilirsin.
Hocam şimdi mutlak değerdeki bir ifade zaten e, büyük eşittir sıfır olmak zorunda. O yüzden eksi sekizi iptal edip sıfır yazmamız gerekmiyor mu?
Eksi sekizi iptal edip sıfır mı yazacağız?
Yani zaten e, mutlak değerdeki bir ifade sıfırdan büyük eşit olmak zorunda. O yüzden niye bir daha katıyoruz bunu?
Aha.
Yani eksi sekizi.
Şimdi söylediğin şeyde tamamen haklısın. Çünkü dediğin gibi mutlak hiçbir zaman negatif çıkmayacağı için sıfırda başlatabiliriz. Doğru söyledin. Mantıklı. Hemen düzeltelim. Arkadaşın ne dediğini anladınız mı?
Evet.
Evet.
Evet hocam.
Sizce doğru mu?
Hocam demek istedi yani mutlak hiçbir zaman eksi olmuyor ya.
Aha.
Aslında e, yani eksi sekizden büyük bir şey olacak. E, dedi doğru da ben tam anlamadım yani ne demek istediğini.
Hı hı. Şimdi şunu diyor arkadaşımız.
Yani acaba
Büyük bir eşit büyük.
Şunu söylüyor.
normal hocam zaten büyük olması.
Şunu söylüyor. Normalde verilen e, kuralda tabii ki eksi kısım var ama nasıl var? Mutlak kalktıktan sonra. E, mesela diyelim ki yedi. Mutlak kalktıktan sonra diyorsun ki bu böyle, bir böyle. Burada bir sıkıntı yok. Burada diyor ki arkadaşımız. Hocam diyor zaten mutlak x eksi iki ne olursa olsun diyor. Eksi sekiz hiçbir zaman olmayacak diyor. Eksi yedi olmayacak diyor. Eksi e, dört olamayacak diyor. Yani bence başlaması gereken yer burası olmaz mı diyor.
Anlaşıldı mı?
Hocam neden olmasın ki? Eksi sekiz versek x'e eksi on olur. Mutlak değerinde e, şey
Mutlak x'e vermiyorsun. X'e vermiyorsun. Bu mutlak sayısının sonucu, şimdi mesela bu aralık için ne söylemiş? Eksi sekiz olabilir demiş. Eksi yedi olabilir mi? Eksi altı, eksi bir, sıfır, bir, iki. Bunlar olabilir mi mutlak olarak diyor. Bunun sonuçları arasında bu olmaz, bu olmaz, bu olmaz, bu olmaz. Sadece bu olabilir diye böyle kısa bir yol yapabiliriz diyor. Doğru mu?
sonucu e- eksi olmaz. Evet hocam.
Aynen. O yüzden kapattık. Kapatıp daha sonradan dedik ki sıfır küçük eşittir x eksi iki. iki. Sağa sonradan da eksiyle çarpıp yer değiştirdik. Bak mutlak kalktıktan sonra eksi olabilir. Sıkıntı yok. Şöyle. Her tarafı iki ekledik. Her tarafı iki ekledik. O halde sonucum bir iki, üç, dört. Bir de sıfır, bir, iki çıktı. Doğru mudur?
Evet hocam.
Arkadaşımız doğru söyledi. Eğer deminki gibi yapmış olsaydık yanlış olurdu. Niye? Mesela on sağlıyordu az öncekinde. O yani bizim bulduğumuzda. on ver bakayım sağlıyor mu? Sağlamaz. dokuz ver sağlamaz. Yani burada mutlak hiçbir zaman sıfır olarak şey mutlak negatif olarak çıkmayacağı için o değeri hiç almayacağını bile bile gitmemen gerekiyor. O yüzden bu aralıklarda nasıl gösterebilir? Tamamen şöyle gösterebilir. Ya bu kitaplarda bazen gösteriliyor diye soruyorum. Yoksa eşit, normal birleştirin de diyebilirim. Ama maalesef kitaplarda söyleyebiliyor böyle. E, tamamen kitabın nasıl yaptıysa biz de öyle gidiyoruz. Ya da birleştirebilirsiniz. iki ile dört. Önemli olan şu elemanların olacak. iki, üç, dört, sıfır, bir, iki elemanların olması gerekiyor. Ya da yazarsın. sıfır ile dört arasında diye yazarsın. O da olur. Evet. Var mı soru? Şimdi buraya baktığımız zaman x için herhangi bilgi vermediğine göre diyorum ki ya küçük sıfır ya büyük sıfırdır. Başka bir yolu olamaz. Eğer küçük sıfırsa Eksi x eksi altı eşittir sıfır. At bu tarafa. X eşittir at. Diğerini atsaydık keşke, artık atmadık. X eksi altı çıkar. Negatif dedim. Negatif buldum. Doğru. Sıfırdan büyük çıksaydı. At bu tarafa. X iki çıktı. Bu da doğru. Eksi altı ile iki topla. Eksi dört toplamı. Geçiyorum. Bu soruya baktığımız zaman ben her zaman diyorum ki eğer bir çarpma varsa ortada, bu çarpmanın önce işaretlerini ortadan kaldıralım ki üstler kafamızı karıştırmasın. Bir üslü sayılarda sadece şu durumda işaret değişir. Yani parantezin içinde eksi olacak. Yani bir parantez olacak. Parantezin içinde eksi olacak. Bir de üstünde çift bir sayı olacak. Bunun dışında değişmez. Negatif olması fark etmez üstünün. Önemli olan çift sayı olsun. Şimdi buraya baktım. Eksim var ama parantezin içinde. Bu işaret aynen kalır. Eksim var ve tek. İşaret aynen kalır. Eksim var ve tek sayı. Eksi aynen kalır. Aşağıda eksi var. Artı var. Bunun çarpımının sonucu artıdır. Artık ben şıklarda artı olan bir şey arıyorum. Ve artık bunlara bakmıyorum. Diyorum ki a eksi dört, a üç, a beş, a üç, a. Zaten bunlar gitti. A ile a üzeri beş sadeleşirse a üzeri dört kalır. A üzeri eksi dört ile a üzeri dördün çarpımının sonucu tabanlar aynısı, üstler toplamda a üzeri sıfır. Cevabım bir. Yani çarpma varsa böyle yapıyorsunuz. Yani böyle bu şekilde çarpım verilmişse önce işareti belirleyin. İnanın daha kolay yaparsınız. Geçtim diğer soruya. Sınavda çıkmış bir soru. Eğer ara...
Hocam,
Efendim.
hocam şimdi işareti eksi olmuyor mu? Ee, eksinin dördüncü kuvveti artı, bir de üçüncü kuvveti eksi, beşinci kuvveti de eksi, bir de aşağıdan da eksi geliyor. Artı bölü eksiden eksi olmuyor mu?
Şimdi bu parantezin içinde olduğu için eksi diye kalıyor. Eksi ve parantezin dışında çift olursa artı oluyor.
Hı, tamam hocam.
Parantezin dışında. Arasındaki fark şuradan kaynaklı. Mesela eksi iki, dört dediğim zaman eksi iki, eksi iki, eksi iki, eksi iki. Eksi de dahil ediyor, eşlik ediyor. Ama eksi iki dört olduğu zaman eksi sabit kalıyor. Sadece iki dört defa tekrar ediyor. Bu artı on altı çıkarken bu eksi on altı çıkıyor.
Anlaşıldı mı? O yüzden üslü sayılarda tek işaret değiştirebilecek, e, değiştirebilmesi için gereken şey bir parantez içinde eksi olacak. Üstü de parantezin üstünde dışında bir çift kuvvet olacak. Bak sayının üstünde demiyorum. Parantezin dışında üstünde bir çift olacak.
Tamam hocam.
elli üçüncü soru. Şimdi biz bu soruya baktığımız zaman araları asal sayı olan bir ifadem var. Ara, aralarında asal sayı diyorum çünkü ortak herhangi bir çarpanları yok. Olmadığı takdirde birbirine eşit olabilmesi için bu ifadelerin ancak yedi üzeri sıfır ile üç üzeri sıfıra ihtiyacı var. Onun için bu x artı y dört, iki x eksi y beş. Eğer toplarsam üç x eşittir dokuz, x üç, x üç ise y bir. Hemen bir tane denkleme bakıyorum kolay olana. X'e üç verdim. Y'ye bir verirsem dört olur. üç üzeri birden de cevabım üç. Anlaşıldı mı? Var mı sorun? Çarpılınca üst, aynı tabansa üstler toplanır. Toplanırsa iki x parantezi alırsın. bir artı bir artı bir olur. Buradaki x yukarı geçtiği zaman eksi olarak geçer. Yani şunu söyleyeyim. Sadece yukarı geçerse eksi de düşünmeyin. Eğer bir kuvveti yer değiştirmek istiyorsun. Örnek veriyorum, yukarıda olan bir kuvveti aşağı almak istiyorsun. İşaret değiştirir. Aşağıdaki olan bir kuvveti yukarı almak istiyorsun. İşaret değiştireceksin. Asansör mantığı, yukarı aşağı nereye gidiyorsan yer değiştirmek zorundasın. Biz de bu şekilde yukarı almak istiyorsam eksi ile çarptım. Eksi x oldu. Aşağısı üç. bir bölü kırk sekiz. Tabanlar aynı, üstler toplandı. iki üzeri iki x üç bir bölü kırk sekiz. Bunu da buraya çarptım. iki üzeri iki x üç bölü kırk sekiz. Şöyle yazayım. iki üzeri iki x bir bölü. Tabii ben uzatıyorum bilerek ama siz daha hızlı yaparsınız. iki üzeri x. Bu iki üzeri dört demek. Yukarı alırsam ne olacak? iki üzeri eksi dört. iki x eksi dört olmuş. X'im demek ki eksi iki. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Peki. Geldik buraya. Arada bir en çok kullanılan, yani üslü sayılarda bence unutulan ve en çok sınavda da çıkabilen soru tipi bu. Bu soru tipi şu. Yazayım kuralı isterseniz. Eğer karşılıklı tabanlar aynıysa üstler birbirinin oranıdır. Bu mesela üç üzeri iki diye yazarsam buraya da beş üzeri iki. beş üzeri üç yaptım. Şunu çarpayım sadece. Ne oldu şimdi? iki x bölü üç iki bölü üç. Şey iki x bölü y iki bölü üç. ikiyi sadece şuraya atıyorum çarparak oran orantı özelliğinden. Yani cevabım bir bölü üç. Çıktı. Anlaşıldı mı?
Evet.
Geldik tipik bir soruya. A cinsinden B'yi soruyor. Bunun için şu beş üzeri x'leri kullanmam lazım. Önce üçleri şöyle atayım şu tarafa. Tabii bunu şıklardan da çok güzel gidebiliyoruz. Şöyle yaptım. Şöyle yazdım. Tabii ki burada ne var? Eksi var. Buradaki x var. Ne yapacağız? Bunun için bunu çevirmem lazım. İstersem B'ye dokunmayayım. B'yi aşağı almayayım. B yukarıda kalsın. Yukarıdakine şöyle yazayım. Bu ne demek? bir bölü a eksi üç beş üzeri eksi x demek. Hemen yerine yazdım. bir bölü a eksi üç. Attım hemen bu tarafa. Sonuca ulaşmak üzereyim. Çarpacağım. Eksi üç ile yukarıya ekleyeceğim. B eşittir on eksi üç a a eksi üç. Cevabım bu. Var mı sorun? Geçtim. Sonra en çok sınavda çıkan diğer soru. Tabii böyle soruyorum çünkü çok fazla üniversite sınav yaptığı için onların da sorduğu soru tipleri var benzer. Mesela bu üst üste iki kere gelmiş olan bir üniversitede iki, iki kere aynı şekilde geldi. Bir mutlaklısı geldi böyle. E, sadece bu şuraları mutlak yerleştirdi.
Bir de normal bu şekilde sordu. Aynı sınavda aynı yıl. İki, ikisini de sordu. Ee, diğer üniversitelerden de çok soruluyor. Bunun bir üç tane uygulamamız gereken sıralama var. Pardon bir dakika. Sonucu bir ise yapıyorsun bunu. Sonucu bir ise. Ne bir olur? Kuvveti sıfır olanın bir olur. Tabanı bir olanın üstüne bakmaksızın bir olur. Bir de tabanı eksi birdir. Üstü çift olur, bir olur. Başka bir olmaz. Ama bir de uyarımızı ekleyelim. sıfır bölü sıfır tanımsızdır. Daha doğrusu belirsizdir ama fark etmez. Yani işlem yapılamaz. Bu olursa almıyorsun. Bu bire eşit olmaz. Bunu da kontrol edeceğiz. Nasıl edeceğiz? Şimdi birincisinden başladım. Burasını sıfır yapan x diyelim. Eksi üç. Hemen eksi üçü buraya da yazıyorum. sıfır yapıyor mu? Yok, yapmıyor. O zaman sağlıyor deyip aldım. Bunu sağlayan eksi üçüm var. Aşağıya bir yapan üç vermem gerekiyormuş. üç verirsem bir olur. Tamam. Onu da aldım. Bu eksi bir. Parantez içi eksi bir olacak ama aynı zamanda vereceğim zaman x'e bu değeri üstü de çift olması gerekiyormuş. Ben x'e bir verdiğim zaman eksi bir oluyor. Aynı zamanda üstü de çift oluyor. Doğru. bir de sağlıyor. Topladığımda cevap bir. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
En çok çıkan diğer bir soru. Bu gerçekten sevilen bir soru ama. Soru elli sekiz. Yani ben bir kere baktım bununla ilgili. Çok araştırdım. Yani çok denk gelince. Baktım her sene fix geliyor. İstanbul'da, İstanbul'da, Akdeniz'de de çıkmıştı yaptığı en son sınavda. Uludağ'da dur hatırlamıyorum ama Gaziantep'te çıktı. Bu soru benzerini çok seviyorlar. A bölü B ve iki var burada. Bazen iki üzeri A bölü B olur. Önce biz şunu bilelim. A bölü B'yi ben nasıl bulabilirim ikinin altında? Altına B yazmam için bir bölü B ile çarpmam lazım. Her iki tarafı eşitlik bozuluyor yoksa. Ne yapıyorsam burada da yapacağım. Yaptığım zaman beş çıktı. beş üzeri A B'yi nasıl bulurum? Bu sefer de A ile çarpmam lazım her iki tarafı. Bir saniye. O zaman da beş üzeri B A iki çıktı. Bu dediği şey zaten şu demek. A, B, A, B, beş üzeri B, A, beş üzeri B, A. Yani beş çarpı beş yirmi beş, iki çarpı iki dört. yirmi dokuzmuş. Demek. Cevap yirmi dokuz. Anlaşıldı mı?
yedi yüz yirmi. Hemen parçalayalım. yetmiş iki çarpı on. dokuz çarpı sekiz çarpı beş çarpı iki. üç çarpı üç. iki çarpı iki çarpı iki çarpı beş çarpı iki. Ee, x olarak da üstüne dağıtıyorsun sonra bunları. Kaç tane iki üzeri x var? bir, iki, üç, dört tane. dört tane çarpı şeklinde böyle. iki, üç, iki tane B'den var. üç üzeri x yani. Bir tane de beşten var C. A üzeri dört, B üzeri iki, C olan şıkkı işaretleri. Doğru mudur?
Doğrudur hocam.
Geldik diğer bir soruya.
Evet hocam.
Üzerisi ne çift olursa olsun bakın. Önemli olan çift olması. Yani isterse burada dört yüz yazsın. Burada iki yüz on iki yazsın, fark etmez. Aynı işlemi yapacağız. Aynı sonuç çıkacak. Önemli olan çift olması. Çift olan bir üslü sayıda e, kuvvette toplamı sıfır çıkıyorsa ancak ve ancak bu sıfır ve bu sıfır olması gerekiyor. Başka türlü çıkamaz. Çünkü burası her zaman pozitif çıkar. Normalde sıfır haricinde negatif veya pozitif versen ne verirsen ver. Çift kuvvetten dolayı hep artı çıkar. Burası da artı çıkar. İki tane artının toplamı hiçbir zaman sıfır olmaz. Ancak ve ancak sıfır ve sıfır yaparsak. O halde A'ya iki verileceği belli. A'ya iki verdiğimde dört eksi B eksi üç, bir eksi B, B de bir, iki çarpı birden iki. Evet. Bu soruda hemen yapmamız gereken x'e değer vermek olabilir. Şıklara bağlı olarak. Ya da içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. Çünkü her zaman tam sayıda olmayabilir. Çarptım. dört çarpı üç üzeri x, dört çarpı üç üzeri eksi x, beş çarpı üç üzeri x, eksi beş çarpı üç üzeri eksi x. Şimdi üç x'lerin olduğu yere aynı yere birleştirelim. Bunu da bu tarafa atalım. dokuz çarpı üç üzeri eksi x. Burada da üç üzeri x kaldı. Her tarafı üç üzeri eksi x'e böleyim. Yukarıya attığım zaman ne olacak bu? üç üzeri iki x olacak. O zaman x dediğim şey bir çıkmadı mı? Bu şekilde.